Merhaba, bu derinlemesine yolculuğumuza hoş geldin. Bugün elimizde gerçekten düşündürücü bir kaynak var. Arkadaşlık ve kardeşlik hukuku üzerine eski bir şerh ve tercümeden bazı alıntılar. Konumuz da dostluklarda sıkça unuttuğumuz bir şey, belki de en temelde yatan bir prensip aslında.
Evet, çok kritik bir konu.
Peki bu yolculuktaki görevimiz ne olacak? Şöyle diyelim, kaynağın 8. hak dediği o biraz gizemli prensibi çözmeye çalışacağız. Yani tahfif ve terk-i tekellüf.
Hı hı.
Arkadaşına yük olmamak, aradaki resmiyeti, hani o yapmacıklığı kaldırmak. Kulağa basit geliyor belki ama pratikte bu ne demek? Bir dosta gerçekten nasıl yük olunmaz? Yani bu kapıyı bir aralayalım diyorum.
Kesinlikle. Aslında bu kavramın kalbinde şey var. Karşılıklı bir rahatlık. Derin bir samimiyet. Ve ilişkinin özünü, hani o maddi beklentiler ya da sosyal kalıplar var ya, onlardan daha değerli görmek yatıyor. Kaynağımız da zaten İmam Gazali'nin İhya eserinin bir şerhi. Önemli bir eser. Ve bu 8. hak, yani külfetsizlik, dostluğun olmazsa olmazı gibi gösteriliyor. Adeta bir hafiflik arayışı bu.
Bir doğallık. Öyleyse başlayalım. Kaynak diyor ki, arkadaşına zorluk çıkaracak, meşakkat verecek bir şey teklif etmemek lazım. Kendi dünyavi ihtiyaçların için, işte mal, mevki gibi şeyler için onu rahatsız etme diyor.
Evet.
Hatta daha da ileri gidiyor, onun yükünü hafifletmek asıl hedef olmalı diyor. Yani arkadaşının hayatını kolaylaştırmak, ona ek bir ağırlık vermemek.
Aynen öyle. Amaç tam olarak bu. Arkadaşının zihnini ve kalbini, yani şeyden, senin kişisel dertlerinle, senin beklentilerinle meşgul etmekten azade kılmak. Metinden anladığımız kadarıyla gerçek dostluk, hani arkadaşımdan şu çıkarı sağlarım, bu konuda bana destek olur gibi bir alışverişe dayanmıyor pek. Aksine onu Allah rızası için sevmek, onun duasından manevi bir fayda ummak, onunla görüşmekten bir iç huzur bulmak ve özellikle de manevi yolda birbirine destek olmak gibi çok daha derin, çok daha ruhani hedeflere odaklanıyor.
Bu beklentisizlik meselesiyle ilgili seleften, yani o geçmişteki örnek şahsiyetlerden bir söz aktarılıyor ki çıtayı epey yükseğe koyuyor bence. Kardeşlerinin kendisinden istemediği şeyi onlardan isteyen onlara zulmetmiş olur.
Çok güçlü.
Onların istediği gibi isteyen onları yormuş olur, istemeyen ise onlara iyilik etmiş olur. Yani.
Bu ifade üzerinde biraz durmak lazım sanki. Beklentiyi sıfırlamak gibi bir şey bu, değil mi?
Kesinlikle. Bu söz, dostlukta fedakarlık ve beklentisizlik anlayışını neredeyse yani mutlak bir noktaya taşıyor. Ve bu hükemadan yani bilge kişilerden aktarılan başka bir görüşle de çok yakından ilişkili aslında. Şöyle diyorlar: kendini kardeşlerinden üstün gören hem kendisi hata yapar hem onları hataya sürükler. Kendini onlarla eşit gören hem yorulur hem onları yorar.
İlginç.
Ama kendini onlardan aşağıda tutan ise hem kendi huzur bulur hem de onları huzurlu kılar. Bakın buradaki psikolojik derinlik ne kadar önemli. Tevazu yani, alçak gönüllülük. İlişkideki o külfetsizliğin, o rahatlığın anahtarı olarak sunuluyor resmen. Kendini biraz geri çekebilmek, diğerini öne çıkarmak.
Peki bu külfetsizlik, yani arkadaşa yük olmama hali nasıl tam potansiyeline ulaşır? Kaynak ne diyor? Tekellüf perdesini kaldırmakla mümkün olur diyor. Yani aradaki o resmiyet duvarlarını, o yapmacıklığı tamamen yıkmakla.
Evet, o perdeyi kaldırmak.
Cüneyd-i Bağdadi'nin bu konuda çok net bir sözü var. Allah için kardeş olan iki kişiden biri geçerli bir sebep olmadıkça diğerinden asla çekinmez veya ona karşı resmi davranmaz. Bu resmiyet neden dostluk için bu kadar tehlikeli görülüyor sence?
Ya Cüneyd'in işaret ettiği nokta şu, gerçek samimiyet varsa o gereksiz engeller, hani o acaba yanlış anlar mı, ayıp olur mu diye sürekli kendini frenleme hali var ya, o ortadan kalkar diyor. Arada hakiki bir sevgi ve güven varsa bu tür yapmacık tavırlara, şeye gerek kalmaz.
Hı hı.
Fudayl bin İyaz'ın sözün kalbi kapıya çıkıyor aslında. İnsanların birbirlerinden kopmalarının tek sebebi tekellüftür diyor. Yani ilişkideki o zorlama, yapmacık davranışlar, aşırı resmiyet, bunlar insanları birbirinden soğutur, uzaklaştırır. Mesela şeyi düşünelim, bir ziyaret sırasında aşırı ikramlarla, hediyelerle karşıdakini külfete sokmak. Aslında iyi niyetli gibi görünse de ilişkiye zarar verebilir diyor kaynak.
Hazreti Ali'nin sözü de bu noktada çok düşündürücü geldi bana. Dostların en kötüsü sana külfet yükleyen, seni müdaraya yani içinden gelmediği halde durumu idare etmeye, yüze gülmeye ve sürekli özür dilemeye mecbur edendir. Günümüz ilişkilerinde bile ne kadar tanıdık bir durum değil mi? Yani sürekli alttan almak zorunda kaldığın, yanında rahat olamadığın, her sözünü tartarak konuştuğun ilişkiler, insanı gerçekten tüketiyor bunlar.
Hem de nasıl? Tam olarak öyle. Hazreti Ayşe'nin de benzer bir uyarısı var. Mümin, müminin kardeşidir, onu bir çıkar kapısı olarak görmemeli, ihtinam diyor ve ona karşı resmiyet duvarları örmemeli, ihtişam.
Yani kardeşlik ilişkisi ne bir menfaat aracı ne de sürekli dikkat edilmesi gereken resmi bir tören alanı gibi olmalı.
Cafer Es-Sadık'ın şu tespiti ise sanki hepimizin iç sesini yansıtıyor gibi. Bana en ağır gelen kardeşim, yanımda tekellüflü davranan, yani kasan, resmi duran ve bu yüzden benim de ona karşı sürekli dikkatli olmak zorunda kaldığım kişidir.
Evet, çok yorucu.
Kalbime en hafif gelen, en sevdiğim ise yanındayken tıpkı yalnız olduğum zamanki gibi rahat, teklifsiz olabildiğim kişidir. En yakın dostlarımız dediğimiz insanlar genellikle yanında en kendimiz olabildiğimiz kişilerdir zaten. İşte bu teklifsizlik, bu külfetsizlik hali tam da bu.
Kesinlikle. Kaynakta Sufilerin bu konuya yaklaşımları da aktarılıyor ki oldukça ilginç bence. Bir Sufi şöyle tavsiye etmiş: ancak öyle biriyle arkadaşlık et ki senin ona yaptığın bir iyilik onun gözündeki değerini arttırmasın. Yaptığın bir hata da azaltmasın. Neden böyle bir ölçüt?
Evet, neden?
Çünkü ancak böyle bir durumda sen sürekli bir tekellüf, yani yapmacıklık ve tahaffuz, yani acaba gözünden düşer miyim endişesiyle kendini sakınma yükünden kurtulabilirsin diyor. Yani karşındakinin sevgisi ve kabulü senin o anki performansına bağlı değilse işte o zaman tam bir rahatlık ve özgünlük mümkün oluyor.
Anladım. Bir başka Sufi tavsiyesi de ilişki biçimlerini sanki katmanlara ayırıyor gibi. Dünya ehliyle, yani hayatın koşturmacasındaki insanlarla edepli, edibane ol, ahiret ehliyle, yani maneviyata odaklanmış kişilerle bilgili ve saygılı, alimane ol, İrfan ehliyle, yani hakkı tanıma yolunda derinleşmiş kişilerle ise dilediğin gibi teklifsiz, bir tekellüf ol. Bu sınıflandırma bize ne söylüyor? Herkese aynı samimiyet seviyesinde yaklaşamayız mı demek istiyor acaba?
Şöyle yorumlayabiliriz belki, farklı insanlarla farklı iletişim biçimlerinin olabileceğini kabul ediyor. Bu doğal. Ama en derin, en hakiki bağların ancak tüm maskelerin düştüğü, yapmacıklığın olmadığı bir teklifsizlik zemininde kurulabileceğini vurguluyor. En üst düzey dostluk, adeta kalplerin hiçbir engele takılmadan konuştuğu, ruhların özgürce anlaştığı bir alan gibi tanımlanıyor burada.
İşte tam bu beklentiler ve dostluk arayışı konusunda Cüneyd-i Bağdadi ile ilgili anlatılan bir hikaye var ki bence konunun özünü çok iyi yakalıyor. Bir adam Cüneyd'e gelip dert yanmış, bu zamanda Allah için samimi bir kardeş bulmak imkansız hale geldi, nerede bulacağım gerçek bir dostu diye sormuş. Cüneyd önce pek oralı olmamış Adam ısrar edince Cüneyt dönüp sormuş.
Evet, o hikaye çok meşhurdur.
Sen tam olarak ne arıyorsun demiş. Sana hizmet edecek, senin yükünü taşıyacak, senin işini görecek birini mi? Eğer aradığın buysa evet, böylesi bu zamanda çok nadir bulunur. Yoksa demiş, senin hizmet edeceğin, senin yükünü taşıyacağın, onun eziyetine sabredeceğin birini mi arıyorsun?
İşte can alıcı soru bu.
Eğer aradığın böyle biri ise o zaman sana tanıdığım böyle insanlardan oluşan bir topluluğu gösterebilirim. Adam tabii susup kalmış.
Aynen. Buradaki asıl nokta şu. Gerçek kardeşlik arayışı sana kimin hizmet edeceğiyle ilgili değil. Senin beklentilerinle ilgili değil. Tam tersine senin bu bahsedilen prensipleri, yani külfetsizlik, tevazu, hizmet etme, yük taşıma kimin için uygulamaya gönüllü olacağınla ilgili. Odak noktasını bana ne faydası olacak sorusundan ben nasıl faydalı olabilirim, nasıl hizmet edebilirim sorusuna kaydırıyor. Bu dostluğa bakış açımızı gerçekten temelden değiştirebilecek bir yaklaşım.
Peki kaynak insanları tanıma ve kiminle nasıl bir ilişki kurmak gerektiği konusunda da bir yol haritası sunuyor mu?
Evet, suluyor gibi. İnsanları üçe ayırıyor. Birincisi, sohbetinden manevi veya dünyevi bir fayda görülen, sana bir şeyler katan kişiler. Bunlarla ilişki iyi. İkincisi, ne faydası ne de zararı olanlar. Kaynak bunlardan tamamen kaçın demiyor ilginç bir şekilde. Onlara karşı haklarını yerine getirerek veya ahiretteki potansiyel faydalarını şefaat, dua gibi umarak ilişkiyi sürdürmeyi öneriyor.
Anladım. Üçüncüsü kimler?
Üçüncüsü ise zararlı olanlar. Bunlar ya ahmaklıkları ya da kötü ahlakları sebebiyle zarar verirler diyor. İşte bunlardan kesinlikle kaçınmak gerektiği belirtiliyor. Net bir şekilde.
Hı hı.
Bu sınıflandırma Hz. Musa'ya atfedilen ilahi bir söze bağlanıyor. Eğer bana itaat edersen ne çok kardeşin olur. Yani eğer sen kendin güzel ahlak ilkelerini, işte yardımlaşma, müvasat, zorluklara katlanma, tahammül, hasetten kaçınma gibi benimsersen, zaten etrafında gerçek dostlar kendiliğinden çoğalacaktır diyor. Bu erdemler mıknatıs gibi iyi insanları sana çeker.
Mantıklı.
Yine seleften birinin 50 yıl boyunca insanlarla geçinip hiç kimseyle ciddi bir problem yaşamamasının sırrı sorulunca verdiği cevap da bunu teyit ediyor. Ne demiş? Çünkü onlarla ilişkilerimde hep kendi nefsimin üzerinde durdum. Yani hep onları kendime tercih ettim. Onların haklarını, rahatını kendi isteklerimin önüne koydum demiş. Bu da yine o derin tevazu ve fedakarlık anlayışına dönüyor, değil mi?
Evet, hep aynı noktaya çıkıyor sanki.
Peki bu teklifsizliğin, yani külfetsizliğin daha somut, elle tutulur örnekleri var mı kaynakta?
Var evet. Mesela Sufilerden bir grubun aralarında dostluk kurarken belirlediği dört şart aktarılıyor. Çok ilginç. Bu şartlar özellikle nafile, yani farz olmayan ibadetler konusunda birbirlerinin kişisel alanlarına saygı duymak üzerine kurulu. Özetle diyorlar ki, birimiz sürekli nafile oruç tutsa, diğerimiz ona yeter artık iftar et demez.
Müdahale yok.
Aynen. Birimiz hiç nafile oruç tutmasa, diğerimiz niye tutmuyorsun diye sorgulamaz, zorlamaz. Birimiz bütün gece uyusa, diğerimiz kalk namaz kıl diye rahatsız etmez. Birimiz bütün gece nafile namaz kılsa, diğerimiz biraz da uyu diye müdahale etmez.
Yani en kutsal kabul edilen alanlarda bile kişisel tercihlere mutlak bir saygı var, kimse kimseye karışmıyor.
Tam olarak öyle. Buradaki temel ilke bu. Kendi dindarlık anlayışını veya yaşam tarzını başkasına dayatmamak. Gerçek ülfet, yani o derin yakınlık ve kaynaşma hali, ancak külfetin yani zorlamanın, beklentinin, müdahalenin ortadan kalktığı yerde yeşerebilir. Kaynakta geçen şu ifadeler durumu çok güzel özetliyor bence. Külfeti kalkanın ülfeti daim olur.
Ne güzel söz.
Evet, yani kim ilişkiden yükü, zorlamayı kaldırırsa, oradaki sevgi ve yakınlık kalıcı olur. Bir diğer ifadeyle, müneti, ağırlığı, külfeti olanın meveddeti, sevgisi daim olur. İlişkide ne kadar az yük, ne kadar az beklenti varsa, sevgi o kadar köklü ve sürekli olur diyor.
Peki gerçek samimiyetin, o tam teklifsizliğin işaretleri neler olarak görülmüş? Hani tamam burada teklifsizlik var dedirten şeyler.
Peygamberimizin ben ve ümmetimin takvalıları tekellüften beriyiz sözü aktarılıyor. Yani dindarlığın özünde bir doğallık var, yapmacıklık yok. Somut olarak da bir dostunun evinde şu dört şeyi hiçbir çekince duymadan yapabilmek, tam bir kaynaşmışlığın yani ünsiyetin işareti sayılmış. Rahatça yemek yemek.
Temel ihtiyaçlar yani.
Evet, tuvaleti kullanmak, kendi başına namazını kılmak ve gerektiğinde orada uyuyabilmek. Bunlar en temel insani hallerimiz. Bunları bir başkasının yanında sıkılmadan, acaba ayıp olur mu demeden yapabiliyorsan, aradaki resmiyet perdeleri tamamen kalkmış demektir.
Anlıyorum. Kaynakta daha da ileri giden bir örnek vardı sanırım, değil mi? Biraz daha uç bir örnek.
Evet, evet. Bir meşayih, yani dönemin alimlerinden veya sufi büyüklerinden biri bu dört maddeye beşincisine eklemiş. Kendi eşiyle birlikte dostunun evine misafir olup orada rahatça kalabilmek. Tabii bu dediğin gibi o dönemin kültürel ve sosyal yapısı içinde anlaşılması gereken, belki günümüz normlarına göre oldukça radikal durabilecek bir örnek.
Hı hı.
Ama temsil ettiği mana çok güçlü.
Arada artık hiçbir gizli saklının, hiçbir çekincenin, hiçbir amanın kalmadığı mutlak bir güvenin ve samimiyetin zirvesini ifade ediyor. Hatta Arapların misafir karşılarken kullandığı meşhur merhaben ve ehlen ve sehlen selamının anlamı da bu bağlamda açıklanıyor. Çok güzel.
Nedir anlamı?
Sana yanımızda geniş bir yer, merhaban, hem kalbimizde hem evimizde. Sana ünsiyet kuracağın bir aile ortamı, ehlen, bizden sana yabancılık gelmez. Ve her ihtiyacın için kolaylık, sehlen, bize hiçbir şeyin ağır gelmez vardır. Bu selam tam bir kabul, rahatlık ve külfetsizlik vaadi aslında.
Çok güzelmiş gerçekten. Tüm bunlar iyi hoş ama bu seviyede bir teklifsizliğe, bu rahatlığa nasıl ulaşılır? İşin sırrı nerede gizli? Kaynak buna nasıl bir cevap veriyor?
Kaynak, bu işin temel anahtarının tevazu olduğunu söylüyor. Yani kilit kelime bu. Kendi nefsini kardeşlerinden aşağıda görmekle mümkün olur diyor. Bu çok önemli. Ebu Muaviye el-Esved isimli bir zatın şu sözü bu anlayışı çok çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Bütün kardeşlerim benden hayırlıdır.
Vay be, nasıl yani?
Kendisine bu nasıl olur diye sorulduğunda verdiği cevap müthiş. Çünkü onların hepsi fazileti bende görüyor. Yani beni değerli kabul ediyorlar ve beni kendi nefislerine tercih ediyorlar diyor. Beni kendi nefsine tercih eden bir kimse elbette benden daha hayırlıdır. Yani bu kendini değil, hep karşısındakini merkeze alan bir bakış açısı.
Yani ben ne kadar iyiyim demek yerine arkadaşım ne kadar değerli diye düşünebilmek. Aslında odak kayması bu.
Tam olarak bu. Tam olarak bu. Bu anlayış, Peygamberimizin şu sözleriyle de birebir örtüşüyor. Kişi dostunun dini, ahlakı, yolu üzeredir. Ve sana senin ona baktığın, değer verdiğin gibi bakmayan kişinin sohbetinde hayır yoktur. Yani ilişkide karşılıklı bir değer verme olmalı. Bu tamam. Ancak kaynağa göre dostluğun en alt derecesi eşitlik, müsavat. Yani birbirini denk görmek.
En alt derece bu mu?
Evet, en alt derece bu. Asıl kemal ise dostunu kendinden üstün görmek, fazlı biraderine görmek, onun değerini ve hakkını kendi nefsinden önde tutmaktır diyor. Süfyan-ı Sevri'nin sözü de bu derin tevazuyu gerektiriyor sanki. Eğer sana ey insanların en şerlisi denildiğinde kızarsan, gerçekten de insanların en şerlisi sensin. Yani bu eleştiriyi, hatta belki haksız ithamları bile kişisel algılamayacak kadar bir içsel olgunluk ve alçak gönüllülük seviyesine işaret ediyor. Kendini üstün görmenin ve bir Müslüman kardeşini hor görmenin ne kadar yanlış olduğu da hadislerle vurgulanıyor zaten.
Peki bu teklifsizliğin, yani külfetsiz samimiyetin başka tamamlayıcı unsurları var mı?
Tevazu anahtar dedik ama.
Var, evet. İki önemli unsur daha belirtiliyor. Birincisi, her işte dostlarla istişare etmek, müşavere. Yani onlara danışmak, onların görüşlerine değer vermek. Burada Kur'an'daki Ali İmran suresinin 159. ayetine işaret ediliyor. İş hakkında onlara danış. Yani dostluk sadece rahat etmek değil, aynı zamanda birbirine akıl danışacak kadar güvenmeyi de içeriyor.
Çok önemli. İkincisi nedir?
İkincisi ve belki de en önemlilerinden biri, sır saklamamak. Arada hiçbir gizli ajandanın, saklanan düşüncenin kalmaması, tam bir şeffaflık. Maruf el-Kerhi ile Bişir el-Hafi gibi iki büyük sufi arasındaki kardeşlik anlaşmasının detayları bunu çok güzel resmediyor. Bişir daha içine kapanık bir yapıya sahip, Maruf'a kardeşlik teklif ediyor ama bazı şartlar koşuyor. Diyor ki bu dostluk çok duyulmasın, pek sık görüşmeyelim falan.
Hmm.
Maruf ise aslında sürekli birlikte olmayı seven biri olmasına rağmen Bişir'in şartlarını kabul ediyor. Bakın burada bir esneklik var. Ancak tek bir karşı şart koşuyor Maruf. Bişr, Maruf'tan hiçbir sırrını saklamayacak, hiçbir şey gizlemeyecek ve Maruf ne zaman isterse onunla görüşebilecek. Bu hikaye bize şunu gösteriyor: teklifsizlik ilkesi içinde bile farklı mizaçlara saygı gösterilebilir ama bu saygı mutlak bir açıklık ve şeffaflık üzerine kurulmalı, samimiyet her şeyi olduğu gibi konuşabilmeyi de gerektirir.
Anladım. Öyleyse tüm bu anlatılanları bir araya getirdiğimizde bu sekizinci hak dediğimiz şeyin özü ne? Bu derinlemesine incelemeden çıkaracağımız ana fikir nedir sence?
Şöyle özetleyebiliriz belki. Gerçek dostluk ve kardeşlik, bu kaynağın perspektifinden bakıldığında birbirine yük olmak, beklenti içine girmek veya dış görünüşü kurtarmak için yapmacık davranmak, tekellüf, üzerine kurulu değil. Bu çok net. Tam tersine karşılıklı rahatlık, içtenlik, maskesiz bir samimiyet, derin bir alçak gönüllülük, tevazu, diğerinin rahatını ve ihtiyacını kendininkinin önüne koyabilme ve birlikte daha ulvi manevi hedeflere yönelme üzerine kurulu. Adeta kendini arkadaşına bir hizmetkar, hadim gibi görmeyi, onun iyiliği için samimiyetle çabalamayı gerektiren bir anlayış bu.
İlginç bir şekilde dışsal davranışlarla içsel durum arasında da bir bağ kuruluyor, değil mi?
Kesinlikle. Metin, dışsal davranışlarımızın, yani bakışlarımızın, dinleyişimizin, konuşmalarımızın, hizmetlerimizin aslında içsel durumumuzun bir yansıması olduğunu vurguluyor. Yani kalp temizliğimizin safai kalp, bir yansıması. Görünen adap, adab-ı zahire, içten gelen adap ve kalpteki saflığın adab-ı batına bir göstergesi diyor.
Kalpler saf olduğunda, yani arada kıskançlık, kibir, gizli hesaplar gibi tortular kalmadığında zaten yapmacık davranışlara tekellüf, ihtiyaç kalmıyor, doğallık geliyor.
Hı hı.
Son olarak da kişinin bakış açısını ve odağını sadece diğer insanlara, halk ve onların ne diyeceğine değil, asıl olarak Yaradan'a Halik çevirmesinin hem içsel hem de dışsal bir tutarlılığa, istikamete yol açtığı belirtiliyor. Bu bakış açısıyla başkalarına hizmet etmekse en değerli ibadetlerden biri olarak görülüyor. Tüm bu kapıları açan anahtar ise güzel ahlak, hüsnü hulk.
Nedir? Arkadaşlık ve kardeşlikteki bu sekizinci hakkı, yani külfetsizliği ve samimiyeti ele aldığımız bu kapsamlı incelemenin sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Hepimizin hayatında bu kadar önemli bir yer tutan dostluk üzerine geleneksel kaynaklarda böylesine incelikli ve derinlikli yaklaşımların olması gerçekten ufuk açıcıydı.
Evet, gerçekten öyle. Son olarak üzerinde biraz daha düşünebileceğim bir fikirle bitirelim istersen. Metin bize gerçek rahatlığın ve samimiyetin zirvesinin dostlarımızı kendimizden üstün görmekten ve onların ihtiyaçlarını, rahatını kendi isteklerimizin önüne koymaktan geçtiğini fısıldıyor adeta. Genellikle bireyselliğin ve benin daha çok vurgulandığı çağımızda bu düzeyde bir tevazuyu ve fedakarlığı belki mükemmel olmasa da küçük adımlarla senin kendi ilişkilerinde hayata geçirmeye çalışmak, o ilişkilerin kalitesini ve derinliğini acaba nasıl dönüştürürdü? Bunu bir düşünmek lazım.
Gerçekten üzerinde düşünülecek bir soru. Bu keşifte bize katıldığın için teşekkürler.